Yeni bir haftaya hızlı başladık. Önümüzde 2 hafta daha var. Biliyorsunuz bir haftayı geçen hafta geçirdik, bitirdik.
İyi dersler. Oğlum sırayı bozma. Geç geç geç. Sırayı bozma. Geç geç. Geç.
Evet, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Türkiye'nin 81 tane ili var. Hatay, Türkiye'nin hangi bölgede yer alıyor? Akdeniz bölgesinde.
Pikolo Derneği öğretmenlerin 2014 yılında kurduğu eğitim, kültür, sanat alanlarında özellikle dezavantajlı gruplar başta olmak üzere özellikle mevsimlik tarım işçiliğinde çocuk işçiliğini sonlandırmak, çocukların eğitim hakkını, sağlıklı büyümelerini, gelişmelerini sağlamak üzere projeler yapar. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden Urfa, Adıyaman, Diyarbakır, Mardin gibi illerden bölgemize gelen fındık toplamak üzere mevsimlik tarım işçileri içinde bulunduğumuz Düzce iline de Batı Karadeniz'de Düzce, Sakarya, Zonguldak gibi iller, Doğu Karadeniz'de Trabzon, Ordu, Giresun, Samsun gibi illerde de fındık toplamaya geliyorlar bu işçiler ve çocuklarıyla birlikte geliyorlar. Bu çocukların aslında çalışması yasak, iş kanununa ve uluslararası sözleşmelere göre.
Sırayla 7 farklı şu şekilde çarpı.
Derneğimiz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Uluslararası Çalışma Örgütü'nün birlikte yürüttüğü bir program kapsamında fındık tarımında çocuk işçiliğinin sonlandırılması projesinin uygulama ortağıdır ve sahada biz fındık ürünü için konuşursak 7 ilde, diğer ürünler bakımından da 20 ilde tarımda, mevsimlik tarımda çocuk işçiliğini sonlandırmaya yönelik projelere uygulama ortağı olarak katılıyoruz.
Bak yan her karenin içinde iki tane üçgen boş kalacak.
Biz tabii yoğun olarak, dernek olarak sahalarda, ailelerin geldiği bölgelerde, çadırlarda yaşasınlar veyahut da işçi evlerinde yaşasınlar fark etmez. Bizim açımızdan çocuğun, okul çağında bulunan çocuğun 4-17 yaş arasındaki bütün çocukların onlara eğitim imkanı hazırlıyoruz. Bunu bir yaz okulu olarak değerlendirebiliriz. Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği yapıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne hazırlamış olduğumuz modüller kapsamında o çocukların bütün ihtiyaçlarını bu proje kapsamında biz karşılıyoruz.
Tamam, yeterli.
Düzce'de iki sahamız var. Biri Kaynaşlı, bir de Yığılca. Her ikisinde de 50 civarında şu an öğrencimiz var. O çocukların Türkçe, matematik, sosyal bilgiler, hayat bilgisi, müzik, resim iş, beden eğitimi gibi derslerinin neredeyse tamamını Milli Eğitim Bakanlığı programlarına uygun bir şekilde burada uyguluyoruz. Yaz okulumuz bu anlama geliyor aslında.
Kukalara dokunma. Evet, Cansu elendi. Bekle. Bekle. Kaldır kukaları.
Arkadaşlarımız hepsi öğretmendir. Çocukların derslerine giren her branşta öğretmenimiz vardır. Okul öncesinden itibaren ifade ve beceri derslerine kadar her branşta öğretmenimiz var.
Evet, yere düştü. Yere düştü, elendi. Yere düştü. Hayır.
Duyar iki uzun kulağım, her fısıltıyı havucu çok yerim, lahanayı severim.
Öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını biz karşılıyoruz. Öğrencilerin sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, kılık kıyafet, kırtasiye, ulaşım gibi bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. İmkanlar ölçüsünde ailelere de destek verebiliyoruz. Yardım paketi onlara da sağlayabiliyoruz.
Bir de tespit ekiplerimiz var. Tespit ekiplerimiz de mahalle aralarında aileleri tek tek dolaşıp akşam 6'dan gece 11'e kadar ailelerin çocuklarını okula gönderilmesi konusunda ikna edilmesi çalışmalarını yürütüyorlar.
Şimdi benim asıl motivasyon kaynağım bu çocukların yaş grubu bakıldığı zaman bunlar çocuk yaşta ve projenin amacı da Pikolo Derneği ve Milli Eğitim Bakanlığı ortak yürüttüğü projenin amacı da bu çocukların tarlada, bahçede çalışmasını engellemek, çocuk işçinin önüne geçmek adına, ben de projeye katkı sağlamak adına yaz tatilimden feragat edip burada çocuklarla beraber Pikolo Derneğimizin yollamış olduğu materyallerle kültürel, sanatsal, bilimsel aktiviteler yapıyoruz. Zamanımız böyle geçiyor. Çocuklar burada gayet eğleniyor. Gelip gördünüz siz de zaten.
Ödev yapıyoruz hocam. Sonra öğretmenler geliyor, boyama, film, ödev yaptırıyorlar, izletiyorlar. Sonra da biz hocalara baka baka az az okumayı yazmayı öğreniyoruz. Ben burada eğitim görürken benim ailem işe gidiyor ve eve para kazanıyorlar. Çok memnunum, Allah razı olsun ve çok iyi öğretmenleri var.